Kalkan, Sarıbelen mevkiinde bulunan Villa Shy sizlere unutulmaz bir tatil yaşatmaya hazırdır. Yemyeşil çam ormanları içinde inşa edilmiş olan villa, ciğerlerinizi tazeleyen tertemiz bir atmosfere sizleri davet etmektedir. Hem baş başa bir romantik tatil geçirmek isteyen balayı çiftleri için hem de kalabalık aileler ve arkadaş grupları için her türlü konfor olanağı sunulmaktadır. 3 yatak odasına sahip ve 3 yatak odasında da özel banyo mevcuttur. 6 kişiye kadar konaklama kapasitesine sahiptir. Ferah ve geniş mutfağında sevdiklerinizle birlikte yemek hazırlamak oldukça eğlenceli ve konforlu olacaktır. Özel güneşlenme alanında şezlonglarda uzanarak güneşlenebilir, bahçede bulunan oturma grubunda içeceklerinizi yudumlayabilir, barbekü yapabilir, muhteşem bir doğa manzarasına karşı yüzebilirsiniz.